Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Bir an durup düşünün. Öyle bir insan ki varlığı sadece sonsuz kudret sahibi yaratıcının birliğine değil, aynı zamanda hiç bitmeyecek bir hayatın, ebedi bir mutluluğun da en canlı, en parlak kanıtı.
Evet.
Ve öyle bir dua ki sadece dudaklardan dökülen kelimeler olmaktan çıkıp bütün bir kainatı manevi bir titreşimle sarsıyor adeta, melekleri, geçmiş ve gelecek tüm iyileri, tüm salih ruhları aynı anda amin demeye çağırıyor.
Allah Allah. Muazzam bir tablo.
İşte bugün Bediüzzaman Hazretlerinin o eşsiz penceresinden, o akıllara durgunluk veren dua ufkuna, o muazzam niyazın sırlarına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz birlikte. İlk cümlesiyle başlayalım isterseniz. İşte şu zat, şu mevcudat Halık'ının vahdaniyetinin hakkaniyeti derecesinde hak bir bürhanı natık, bir delili sadık olduğu gibi.
Evet, burada Üstad Hazretleri tabii ki doğrudan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a işaret ediyor. O yüce zat diyor, yani şu gördüğümüz, hissettiğimiz varlıklar aleminin yaratıcısının, mevcudat Halık'ının, birliğinin, vahdaniyetinin doğruluğu, o kesinliği ne kadar hakikatse, işte o zat da bizzat varlığıyla o birliğin o kadar kesin, o kadar hak, konuşan bir delilidir.
Konuşan bir delil, bürhanı natık yani.
Aynen, adeta canlanmış, dile gelmiş bir ispat. Ve aynı zamanda onun doğruluğunu, yani Allah'ın birliğini şüpheye yer bırakmayacak şekilde tasdik eden sadık bir kanıttır, delili sadık. Onun bütün hayatı, ahlakı, getirdiği mesaj, hepsi Allah'ın birliğinin inkar edilemez, yaşayan bir belgesi gibi adeta.
Yani onun varlığı başlı başına bir kitap gibi sanki, yaratıcının birliğini okutuyor, öyle mi? Matematiksel bir kesinlikte.
Kesinlikle öyle. Varlığı bir matematik formülünün doğruluğu kadar net bir şekilde bu hakikati kainata ilan ediyor. Peki bu delil sadece yaratıcının birliğiyle mi sınırlı?
Sanırım değil.
Değil tabii. Üstad Hazretleri hemen ardından devam ediyor.
Haşrin ve saadet-i ebediyenin dahi bir bürhanı katı, bir delili satıdır.
İşte bakın bağlantı nasıl kuruluyor. Sadece Allah'ın birliğine değil, aynı zamanda yeniden dirilişin yani haşrin ve sonsuz mutluluğun saadeti ebediyenin de kesin yani itiraz kabul etmez bir kanıtı, bürhanı katığı ve karanlıkları yırtan parlak bir delilidir, delili satığı diyor Bediüzzaman Hazretleri.
Evet, haşir. Bürhanı katı ve delili satı.
Evet, ilk cümledeki o bürhanı natık vardı ya, Allah'ın birliğinin konuşan delili olma vasfı. İşte o vasıf şimdi ikinci cümlede bürhan-ı katıyı ve delili satı olarak ahiretin, yani sonsuz yaşamın da kesin ve parlak delili olmasına dönüşüyor.
O zatın varlığı ve misyonu hem bu dünyanın sahibini yani vahdaniyeti hem de ölümden sonraki hayatın gerçekliğini yani haşir ve saadet-i ebediyeyi aynı güçle ispat ediyor.
Muazzam. Adeta iki kanatlı bir hakikat kuşu gibi sanki. Bir kanadıyla Allah'ın birliğini, diğer kanadıyla da ebedi hayatı müjdeliyor.
Çok güzel bir benzetme. Aynen öyle. Hem biri hem de sonsuzluğu aynı anda ispatlayan bir mucize gibi.
Peki sadece ispat etmekle mi kalıyor? Yani delil olmakla bitiyor mu iş?
İşte orası daha da hayret verici. Üstad Hazretleri bir adım daha ileri gidiyor ve o zatın fonksiyonunu daha da derinleştiriyor.
Belki nasıl ki o zat, hidayetiyle saadet-i ebediyenin sebebi husulü ve vesile-i vusulüdür.
Belki de diyor Üstad, belki de sadece ispat etmek değil. Hani önceki iki cümlenin odak noktası buydu. Bürhan ve delil olmaktı ya.
Evet, kanıt olmaktı.
Şimdi diyor ki, o zat bizzat gösterdiği doğru yol ile, yani getirdiği hidayet ile o sonsuz mutluluğa ulaşmanın gerçekleşme sebebidir. Sebebi husulü.
Sebebi husul, gerçekleşmeme sebebi.
Ve ona kavuşmanın biricik aracıdır, vesile-i vusulüdür. Dikkat edin, önceki ispat eden olma halinden şimdi o hedefe ulaştıran sebep ve vasıta olma haline geçtik.
Yani sadece yolu göstermiyor, aynı zamanda ulaştırıyor da.
Kesinlikle. O sadece cennetin haritasını gösteren bir rehber değil, aynı zamanda o haritanın kendisiyle, yani getirdiği hidayetle insanları o ebedi saadete ulaştıran vesilenin ta kendisidir. Sonsuz mutluluk ülkesine açılan kapı onun getirdiği hidayetse, o kapıdan geçiren de yine onun rehberliği. Önceki ispatlar, yani vahdaniyet ve haşir saadet ispatları.
Evet.
Şimdi bu hidayetle birlikte artık erişilebilir, ulaşılabilir bir hedefe dönüşüyor.
Yani onu takip etmek sadece doğru yolu bulmak değil, aynı zamanda o yolun sonundaki mutluluğa ulaşmanın da garantisi gibi bir şey. Bu bile başlı başına inanılmaz bir mertebe gerçekten. Ama sanırım daha da ötesi var.
Var var hem de nasıl. Şimdi öyle bir noktaya geliyoruz ki akıl idrak etmekte zorlanıyor. Kalp hayretten titriyor adeta. Üstad Hazretleri diyor ki,
Öyle de duasıyla, niyazıyla o saadetin sebebi vücudu ve vesileyi icadıdır.
işte burası nasıl desem sırların sırrı belki de. Hani az önce dedik ya hidayetiyle o saadete ulaşma vesilesiydi.
Evet, vesile-i vusul demiştik.
Aynen. Şimdi Üstad Hazretleri diyor ki sadece ulaşma vesilesi değil, onun duasıyla, o içten yakarışıyla yani, o ebedi saadetin bizzat varlık sebebi, yani sebebi vücudu ve yaratılma vesilesi, vesile-i icadı.
Evet. Bir dakika, yani duasıyla var oluyor öyle mi? Yaratılıyor. Bu nasıl olabilir?
Tam olarak bu. İnanılmaz bir şey değil mi?
Yani Bediüzzaman Hazretlerine göre o yüce zatın duası, hani sadece kendisi için, şahsi için bir dilek değil, bizzat o sonsuz mutluluk aleminin, cennetin, o haşrin varlık sahnesine çıkmasının, yaratılmasının bir sebebi, bir vesilesi.
Önce varlığıyla ispat etti, sonra hidayetiyle ulaştırdı, şimdi de duasıyla varlık sebebi oluyor. Akıl almıyor gerçekten.
Kesinlikle. Önceki kavramları düşünün. İspat C1, C2, sonra ulaşma vesilesi C3, şimdi ise varoluş sebebi C4. O dua adeta ilahi kaderin planında, hani yaratılışın o büyük mimarisinde bir temel taşı sanki, bir anahtar. Bu varoluşa bambaşka bir gözle bakmak demek.
Akıl duruyor gerçekten bir insanın duasının, koca bir alemin, ebedi saadetin varlık sebebi olması. Bu sırrı biraz daha açmak için Üstad Hazretleri bir hatırlatma yapıyor sanırım, değil mi?
Evet, konunun azametini ve anlaşılmasının ne kadar önemli olduğunu vurgulamak için diyor ki, daha önce Haşr Risalesinde işlediğim bir konuya burada tekrar değineceğim. Bu adeta şimdi anlatacağım şey o duanın neden bu kadar büyük bir güce sahip olduğunu ve nasıl olup da bir alemin yaratılış vesilesi olduğunu daha iyi kavramanıza yardımcı olacak. Demek gibi bir şey. Bir kapı aralıyor yani.
Haşr meselesinde geçen şu sırrı makam münasebetiyle tekrar ederiz.
Şimdi o duanın mahiyetine, o yakarışın kainatı nasıl kuşattığına daha yakından bakacağız. Hazır mısınız?
Hem de nasıl, merakla bekliyorum. İşte bak, o zat öyle bir salat-ı kübrada dua ediyor ki, güya şu cezire, belki arz, onun azametli namazıyla namaz kılar, niyaz eder. Aman Allah'ım, gözünüzde canlandırın o anı, o manzarayı. O zat öyle büyük bir dua ve ibadet halinde ki, salat-ı kübra diyor Üstad, sanki sadece kendisi değil, üzerinde durduğu o kutsal topraklar, yani Arap Yarımadası, Cezire, hatta genişleyip bütün bir yeryüzü, arz, onun o heybetli, o azametli namazıyla birlikte secdeye kapanıyor, onunla birlikte Rabbine yalvarıyor.
İnanılmaz.
İşte dördüncü cümlede geçen o akıl almaz sırrın, hani duanın, saadetin varlık sebebi oluşunun ilk açılımı bu sanki. O dua, bireysel bir yakarış olmaktan çıkıyor, mekanı etkisi altına alıyor, tüm yeryüzünü devasa bir mescide, bir seccadeye çeviriyor adeta.
Mekanın bu duaya iştiraki katılımı gerçekten inanılmaz bir tablo. Ama sadece mekan mı katılıyor? Ya zaman?
Ya diğer insanlar, diğer ruhlar? Bak, hem öyle bir cemaat-i uzmada niyaz ediyor ki, güya Bini Adem'in zamanı Adem'den asrımıza, kıyamete kadar bütün nurani kamil insanlar ona ittiba ile iktida edip duasına amin diyorlar.
Cemaati uzma, büyük cemaat.
Evet, sadece mekan yani arz altı değil, şimdi zaman da aşılıyor. Bütün insanlık tarihi o duaya katılıyor. Öyle büyük, öyle muazzam bir cemaatle, cemaati uzma dua ediyor ki, sanki ilk insan Hazreti Adem aleyhisselam'dan bizim çağımıza, hatta dünyanın sonuna, kıyamete kadar yaşamış ve yaşayacak olan bütün aydınlık ruhlar, bütün kamil insanlar.
Kimler mesela?
Peygamberler, evliyalar, alimler, şehitler, sıddıklar, yani bütün nurani kamil insanlar. Hepsi birden o yüce zata uyarak, ona ittiba ile iktida edip, onun manevi imametinde saf tutmuşlar gibi ve onun kainatı kucaklayan duasına hep birlikte tek bir kalp, tek bir sesle amin diyorlar.
Amin.
Bu dua zamanları ve nesilleri aşan kutlu bir halka, ezelden ebede uzanan bir dua zinciri adeta. Bakın 6. cümlede yeryüzünün fiziki iştiraki vardı. Şimdi 7. cümlede insanlık tarihinin en seçkin ruhlarının manevi iştiraki ekleniyor. Mekan ve zaman onun duasında birleşiyor. Ne muazzam bir tablo bu.
Yeryüzü katıldı, tüm zamanlardaki salih insanlar katıldı. Peki bu duanın konusu neydi ki bu kadar geniş, bu kadar evrensel bir katılım oluyor? Neden herkes amin diyor bu duaya? Bu ortak istek ne?
İşte can alıcı soru bu. Bu muazzam cemaatin hep birlikte istediği şey ne? Üstad Hazretleri devam ediyor.
Hem bak öyle bir haceti amme için dua ediyor ki, değil ehli arz, belki ehli semavat, belki bütün mevcudat niyazına evet ya Rabbena ver, biz dahi istiyoruz deyip iştirak ediyorlar.
Haceti amme, yani genel umumi bir ihtiyaç, öyle kuşatıcı bir ihtiyaç için dua ediyor ki o zat, bu istek sadece yeryüzündekilerin ehli arz değil.
Kimlerin?
Belki göklerdekilerin, meleklerin, ehli semavat, hatta cansızından canlısına, atomundan galaksisine kadar bütün varlıkların, bütün mevcudat, ortak dileği, ortak ihtiyacı haline geliyor. Ve hepsi birden onun bu isteğine katılarak kendi dillerince, kendi hallerince evet ey Rabbimiz, onun istediğini biz de istiyoruz, ne olur ver diye yalvarıyorlar adeta.
Bütün mevcudat. Allah Allah. Halka nasıl genişledi bakın. Önce mekan, arz C6, sonra zaman ve insanlar, Beni Adem C7. Şimdi ise bütün varlık katmanları, melekler ve tüm yaratılmışlar, mevcudat C8.
Bu duanın yankısına ortak oluyor.
Kesinlikle. Çünkü istenen şey sadece insanların değil, bütün kainatın kaderiyle, varoluşun nihai anlamıyla ilgili çok temel bir şey.
Tüyler ürpertici, gerçekten bütün kainatın tek bir yürek olup aynı duaya katılması. Peki bu katılımı sağlayan şey ne? Neden bütün varlıklar bu duaya böyle canı gönülden iştirak ediyor, karşı koyamıyor?
İşte bu sorunun cevabı duanın sadece ne istediğinde değil, aynı zamanda nasıl yapıldığında gizli. O dua edişteki hal, o ruh, o çok önemli. Hem öyle fakirane, öyle hazinane, öyle mahbubane, öyle müştakane, öyle tazarrukarane niyaz ediyor ki, bütün kainatı ağlattırıyor, duasına iştirak ettiriyor.
Fakirane, hazinane, mahbubane, müştakane, tazarrukarane. Ne kadar derin haller bunlar.
Evet, işte sebep bu. Neden bütün kainat amin diyor? Çünkü o zat öyle bir muhtaçlık içinde fakirane, öyle bir hüzün ve iç yanıklığıyla hazinane, öyle bir sevgiyle ve sevildiğini bilmenin nazıyla mahbubane, öyle bir özlem ve arzuyla müştakane, öyle canı gönülden bir yalvarışla tazarrukarane dua ediyor ki, bu hallerin samimiyeti, bu az ve aşk karışımı yakarış, adeta bütün kainatın ruhuna işliyor. Onu ağlatıyor, titretiyor.
Ağlatıyor.
Evet ve bu derin, bu eşsiz içtenlik karşısında onun duasına katılmaktan başka bir yol bırakmıyor sanki. Bu duanın şekli değil, ruhu. Kainatın o büyük iştirakinin arkasındaki manevi cazibe merkezi işte bu benzersiz haller, bu mutlak samimiyet.
Kalpten kopan bu feryat, bu niyaz sanki taşları eritiyor, bütün varlığı manyetik bir güçle kendine çekiyor.
Aynen öyle.
Sadece ne istediğimizde değil, nasıl istediğimizde, hangi halle istediğimizde de gizli. Peki şimdi daha net anlıyoruz sanırım o herkesin katıldığı C8, bu kadar içten yapılan C9 duanın maksadı, o haceti amme tam olarak neydi? Neyi istiyordu bütün kainatla birlikte?
Evet, şimdi Üstad Hazretleri o büyük gayeyi, o herkesin ortak ihtiyacını daha açık bir şekilde ifade ediyor.
Bak, hem öyle bir maksat hem öyle bir gaye için dua ediyor ki, insanı ve alemi, belki bütün mahlukatı esfeli safilinden, sukuttan, kıymetsizlikten, faydasızlıktan âlâ-i illiyine, yani kıymete, bekaya, ulvi vazifeye çıkarıyor.
İşte o haceti amme C8, o dua edilen yüce maksat, o büyük gaye şu: İnsanı ve içinde yaşadığı bu alemi, hatta belki zerrelerden yıldızlara kadar bütün yaratılmışları, bütün mahlukatı, en aşağı seviyelerden, manevi düşüş çukurlarından, esfeli safilin, hiçliğe doğru yuvarlanmaktan, sukuttan, anlamsız ve değersiz olmaktan, kıymetsizlikten, boş yere yaratılmış olma durumundan, faydasızlıktan kurtarıp,
Nereden nereye? Kurtarıp nereye çıkarmak?
onları mümkün olan en yüce mertebelere, âlâ-i illiyin çıkarmak. Yani neye çıkarmak? Gerçek değere, sonsuzluğa, ölümsüzlüğe, bekaya ve şerefli, anlamlı, yüce bir göreve, ulvi vazifeye yükseltmek.
Bütün mahlukatı, esfel-i safilinden âlâ-i illiyine, bekaya, kıymete.
Bu dua, varoluşun trajediden kurtulup anlam ve amaç kazanması içindir. Hatırlayın dördüncü cümleyi. Onun duası, saadetin vesile icadıydı. İşte o saadet, bu yükselişin ta kendisi. Bu dua, kainatın yaratılış amacına ulaşması, çürüyüp gitmekten, anlamsızlığa düşmekten kurtulup, ebedi bir değere, sonsuz bir hayata kavuşması için Rabbine sunulan külli bir niyazdır. Varlığı yok olmaktan, manayı anlamsızlıktan kurtarma duasıdır bu.
İnanılmaz bir gaye. Varoluşun en dip noktasından zirvesine bir yolculuk talebi adeta. Bu muazzam gayeye ulaşmak için yapılan yalvarışın tonu, üslubu nasıl peki? O ses nasıl bir ses?
O yalvarışın sesi arş-ı alayı titreten bir yankıya dönüşüyor adeta. Dinleyin. Bak, hem öyle yüksek bir fizar-ı istimdatkârane ve öyle tatlı bir niyaz-ı istirhamkârane ile istiyor, yalvarıyor ki, güya bütün mevcudata ve semavata ve arşa işitirip, vecde getirip, duasına amin Allahümme amin dedirtiyor. Fizar-ı istimdatkârane,
Yardım çığlığı.
niyaz-ı istirhamkârane.
Merhamet dilenme.
Hem yüksek bir feryat, hem tatlı bir yalvarış.
Evet.
O isteme üslubu. 9. cümlede anlatılan o içten haller, fakirane, hazinane, şimdi nasıl bir sese bürünüyor? Öyle yüksek, öyle dokunaklı bir yardım çığlığı, fizar-ı istimdatkârane ki, bu sanki bütün dertlilerin, bütün muhtaçların sesi onda birleşmiş gibi. Ve aynı zamanda öylesine tatlı, öylesine kalbe işleyen bir merhamet dilenme niyazı, niyazı istirhamkârane ki, en katı kalpleri bile yumuşatır. İşte bu ses, bu feryat.
Nereye ulaşıyor?
Sanki bütün varlıklara, bütün mevcudata, göklerin bütün katlarına, semavata ve hatta ilahi hükümranlığın ve azametin tecelli ettiği arşa kadar ulaşıyor, oraları çınlatıyor.
Sadece duyurmakla kalmıyor ama.
Aynen. Sadece duyurmakla kalmıyor, dinleyen herkesi, her şeyi manevi bir coşkuya, bir vecd haline getiriyor ve hepsine birden o en yüce makamlara bile amin Allah'ım amin kabul et dedirtiyor.
Vecde getirip amin dedirtiyor.
Evet,
Bu, 9. cümledeki duanın o derin hissiyatını ve 8. cümledeki kainatın iştirakini bir üst seviyeye taşıyor. Artık sadece katılım değil, arşa ulaşan bir yankı, vecd halinde bir tasdik var. Bu dua, yerden göklere, arş-ı Rahman'a uzanan manevi bir köprü gibi.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Peki bu kadar büyük bir gaye için, bu kadar içten ve kainatı vecde getiren bir yakarışla C11 yapılan bu dua kime sunuluyor? Yani bu duayı işitecek, bu duaya cevap verecek olan kim? Güvence nerede?
İşte duanın kabulünün en büyük güvencesi tam da burada yatıyor. O dua öyle bir zata yöneliyor ki, öyle bir kapıya gidiliyor ki.
Bak, hem öyle Semi, Kerim bir Kadir'den, öyle Basir, Rahim bir Alim'den hacetini istiyor ki, bilmüşahede en hafi bir zihayatın en hafi bir hacetini, bir niyazını görür, işitir, kabul eder, merhamet eder.
İşte bu. O dua her şeyi işiten, semi, lütfu ve cömertliği sonsuz kerim, her şeye mutlak gücü yeten kadir bir zattan isteniyor.
Semi, Kerim, Kadir,
Ve aynı zamanda her şeyi gören basir, merhameti her şeyi kuşatan rahim, gizli aşikar her şeyi bilen alim bir zattan isteniyor.
Basir, Rahim, Alim.
Peki, bu sonsuz sıfatların delili ne? Yani Allah'ın böyle olduğunun kanıtı ne? Üstad Hazretleri diyor ki, gözümüzle gördüğümüz, şahit olduğumuz bir gerçek var. Rabbimiz en küçük, en gizli bir canlının.
En gizli bir canlının bile mi?
Evet, en hafi bir zihayatın yüreğindeki en gizli ihtiyacını, en sessiz yakarışını bile görür, işitir, ona cevap verir, kabul eder ve sonsuz merhametiyle muamele eder.
Subhanallah.
İşte bu, karıncanın adımlarını işiten, onun ihtiyacını gören ve gideren zat, elbette kainatın efendisinin sav, o büyük duasını, o kainat çapındaki isteğini de işitir, görür ve kabul eder. İşte bu, o muazzam duanın kabul edileceğine dair en sağlam, en sarsılmaz güvencedir. Çünkü dua edilen zatın sıfatları, Semi, Basir, Kerim, Rahim, Kadir, Alim olması, en küçükten en büyüğe her isteğe cevap verme kudretini ve iradesini zaten gösteriyor. İlk cümlede bahsedilen mevcudat halkının kim olduğunu bu isimler bize anlatıyor.
Yani en küçük bir varlığın en gizli ihtiyacını gören ve gideren zat, elbette en büyük peygamberinin en büyük, en külli isteğini de görür, işitir ve kabul eder. Bu mantık gerçekten çok güçlü, sarsılmaz bir mantık.
Ve bu kabulün kesinliğini Üstad Hazretleri bir cümleyle daha pekiştiriyor, adeta mühürlüyor.
Çünkü istediğini velev lisanı hal ile olsun verir.
Bu kadar mı? Kısa ve net.
Bu kadar basit ve net. Neden kabul edileceğinden bu kadar eminiz? Çünkü o zat Allah Celle Celaluhu kendisinden istenileni verir. Vermek onun şanındandır. Hatta bu istek açıkça sözle ifade edilmese bile varlığın duruşuyla, ihtiyacıyla, acziyle yaptığı o sessiz istek, lisanı hal diyoruz ya, o bile karşılıksız kalmaz.
Lisanı hal, durum diliyle yapılan istek.
Aynen. Vermek, ikram etmek, kerim ve rahim olan onun şanındandır. Her ihtiyacı görmek ve işitmek de semi ve basir olan onun sıfatlarının zaten bir gereğidir. Dolayısıyla o zattan istenen hiçbir şey karşılıksız kalmaz. Yeter ki hikmetine uygun olsun.
İstemek bizden, vermek ondan. Yeter ki istemesini bilelim, o hallerle isteyelim. Peki bu verme, bu cevap nasıl gerçekleşiyor? Kainatta bunun izlerini, bu vermenin güzelliğini nasıl görüyoruz? Ve öyle bir surete hakimane, basirane, rahimane de verir ki şüphe bırakmaz bu terbiye ve tedbir, öyle bir semi ve basir ve öyle bir kerim ve rahime hastır.
İşte son nokta, sarmalın tamamlandığı yer. Ve bu verme, bu isteklere cevap verme işi nasıl oluyor? Böylesine bilgece, her şeyin yerli yerinde olduğu bir hikmetle, sureti hakimane, öylesine her şeyi görerek, her ihtiyacı bilerek, sureti basirane ve öylesine şefkat ve merhametle sureti rahimane de verir ki, işte kainatta gördüğümüz bu eşsiz eğitim, bu kusursuz idare ve düzen, bu terbiye ve tedbir, yani her şeyin en ince ayrıntısına kadar planlanması, her ihtiyacın en güzel şekilde karşılanması.
Hakimane, basirane, rahimane.
Bütün bunlar hiçbir şüpheye, hiçbir tereddüde yer bırakmayacak şekilde bize şunu haykırır adeta.
Neyi haykırır?
Bu işler ancak ve ancak öyle her şeyi hakkıyla işiten semi ve her şeyi mükemmelen gören basir, öyle sonsuz cömert, kerim ve hudutsuz merhamet sahibi rahim bir zata ait olabilir. Ona özeldir, hastır, ondan başkasının eseri olamaz.
Yani kainattaki her cevap, her ikram dönüp dolaşıp yine onun isimlerini ve birliğini ispat ediyor.
Tam olarak bu. İşte bu son cümle, başından beri ördüğümüz bütün o mana halkalarını birbirine bağlıyor.
Kainattaki her bir ihtiyacın bu hikmet ve merhametle karşılanışı, dönüp dolaşıp Allah'ın o güzel isimlerini C12, C13 ve en baştaki o mevcudat Halık'ının C1 varlığını, birliğini ve mükemmelliğini ispat ediyor. Ve o yüce zatın sav, kainatın ve tüm iyi ruhların katılımıyla C6-9, C11, yaptığı o büyük dua C4, C10, işte bu isimlerin tecelli ettiği, bu mükemmel terbiye ve tedbir sistemi içinde anlamını buluyor ve gerçekleşiyor. Her şey birbirine bağlanıyor, birbirini açıklıyor ve muazzam bir hakikat tablosu ortaya çıkıyor önümüzde.
Gerçekten de Üstad Hazretlerinin kelimeleriyle çıktığımız bu yolculuk, aklı hayrette bırakan bir derinliğe ulaştırdı bizi. Bir tek duanın ama nasıl bir dua olduğunu gördük, kainatı nasıl harekete geçirdiğini, varoluşun en temel gayesi olan ebedi saadetle nasıl iç içe geçtiğini, hatta onun varlık sebebi olabildiğini gösteriyor.
Evet, eğer kainatın efendisinin duası, ebedi alemlerin o sonsuz saadetin var edilişine bir vesile kılınmışsa, bu akıl almaz bir sır.
O halde şimdi bir an için kendi içimize dönelim sevgili dinleyenler. Sizin en samimi, en içten anlarınızda, kalbinizin derinliklerinden kopup gelen o dualarınız, o belki kimselere söyleyemediğiniz yakarışlarınız, gözyaşlarınız. Acaba hangi görünmez alemlerde yankı buluyor? Hangi meleklerin amin sedalarına karışıyor?
Güzel bir soru.
Kendi küçücük dünyanızda, kendi acizinizle, kendi fakrınızla ettiğiniz bir dua, belki de hiç farkında olmadığınız ne büyük hayırlara, ne incecik hikmetlere, ne muazzam kozmik dengelere bir vesile kılınıyordur kim bilir.
Kim bilir, belki de.
Bu şuurla, bu bilinçle yapılan bir dua, hayata, kendinize ve Rabbinize bakışınızı nasıl dönüştürebilir? İşte bu soruların tefekkürüyle sizi baş başa bırakıyoruz. Bir sonraki derinleşmemizde buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.